Merhaba sevgili yengeçler, sevgili yengeçler burada mısınız diyoruz ve sevgili yengeçlerimize hemen sesleniyoruz. 27 Mayıs İkizler Burcu'nda yeni ay. Yeni ay sizlere bolluk, bereket, sağlık, huzur getirsin diyoruz sevgili yengeçler. Zikrinizi yaptınız, dualarınızı yaptınız, elinizden geleni yaptınız. Bundan sonra ne olacak? 27 Mayıs'taki yeni ayla birlikte bir açılımımız var. Bu açılım bize aileyi anlatıyor, dostları anlatıyor, arkadaşları anlatıyor. Sizler annenizi düşündünüz, babanızı düşündünüz, evladınızı düşündünüz, eşinizi düşündünüz. Uyanabildiği kadar kalbiniz uyandı. Artık yetemediğinizi anlıyorsunuz. Eşiniz de mücadele veriyor. Siz de mücadele veriyorsunuz. Buradaki harfleri, gezegenleri incelediğimde gelgitleriniz olabilir. Kazanmak istiyorsunuz, büyümek istiyorsunuz, daha iyi yerlerde olmak istiyorsunuz. Uzun yolculukların olabilir. Ailen, dostların, akrabalarından büyük sınavlar da yaşamış olabilirsin. Bu sınavların bitişi de vardır. Ama bu bitiş senin için hayırlı mıdır? Hayırlıdır. Çünkü sen zamanda her şeyi gördün, geldi, geçti, bitti. Artık bu bitmiştir. Çünkü sen hayatında var olan gücünle savaştın. Eşinle savaştın. Ama bu savaş kılıçları çekmek değildir. Koruma altına aldın. Çocuklarını koruma altına aldın. Eşini koruma altına aldın. Aileni hep böyle bir koruma altına aldın. Onları koruma altına alırken de kendini yıprattın. Şimdi yeni bir iş kapılarına açılabilirsin. Devlet kapısında, özel kurumlarda yoğun bir tempo sizi bekliyor. Banka işlemleri yoğun bir tempo ama sizin hayrınıza oluşacak şekilde. Güzel tempo bekliyor. Bunları çok iyi değerlendirin. İnatçı taraflarınızı törpüleyin bu süreç içerisinde. Güvenilir insanlarla bu süreç içerisinde adım atın. Düzenli ve sakin gittiğiniz sürece de çok daha iyi sonuçlar alacaksınız. Geçmişinizde yapılan hatalar tekrar gün yüzüne çıkmasın diyoruz. Kuvvetli bir dönüm noktası diyoruz. Ama önce bir poyraz, önce bir hortum, önce bunlar deriz ya. Siz onları önceden atlattınız. 2 sene geçti üstünden. Ne dedik biz? Plüton. Silindir gibi sizden geçmişti. Sizin canınız zaten yanmıştı. O yüzden siz babanızdan, annenizden, kardeşlerinizden, eşinizden büyük imtihana tutulmuştunuz. O geçti, o bitti. Bundan sonra siz gerçekten hayal edemediklerinizi hayal edin. Aklınıza en güzelleri koyun.
Siz en güzellerine layıksınız. Sağlığınıza dikkat edin. Göz probleminiz varsa, tiroid probleminiz varsa veya solunum yollarınızda sıkıntılarınız varsa bunlara dikkat edin. Evinizde çocuğunuz da varsa bunlara dikkat edin. Para alışverişlerinizde herkese de cebinizi, rızkınızı söylememeye de dikkat edin ve özen gösterin. Yerin kulağı vardır. Kimin ne yapacağı belli olmaz. Aşk konusunda aşkım nerede dediğiniz zaman eğer bekliyorsanız da Haziran'ın 25'ine kadar ilişkiler konusunda, aşk konusunda çok daha güzel açılımlar yaşayabileceksinizdir. Sadece zaman sizin etrafınızda belirli bir süreçte kısıtlama gidiyor. Ve Rahman Suresini, Karınca duasını, Kenzil Arş duasını evinizde mutlaka okutun diyoruz. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.